Kafa atsak iyi mi?
Sağ taraf dolu.
İki seviye yelek var. Ben kulübeye giriyorum mantara. Daha doğrusu. Araca bindiler. Rush yapıyorlar galiba.
Sol tepeyi alalım mı alanı?
Bunlar çıktı mı lan? Aa çıktı çıktı. Alırız alırız. Canını fulle. Aracı getir bana, canını fulle. Gidelim.
Ya gidiyorum canım istiyorum.
Bot mu geldi lan oraya? <clears throat>
Abi geldiler sol tepe.
Marked a location.
Bize mi bakıyorlar?
Aynen.
Sıkıntı yok. No problems. No problems. Basacağız oraya direkt. Yapacak bir şeyimiz yok. Mecbur şöyle oynayacağız. Bombalıyorum. Ağaca bak. Bu ağaçta, önümdeki ağaçta. Bakıyor. Alp soldan yılanlıyor olabilir ha. Sola dikkat et. Ben soluna dikkat. Bence gitme oraya, gel buraya. Baygını kaldıracaklar lan. Sayılar olacak tekrar.
Sağdan açılsam mı abi diyeceğim de alan değil ya.
Gel gel soldan basalım ya, gel. En soldan basalım. Bak support'lu gidelim. Soldalar büyük ihtimal. Alana girmemiz lazım. Alan dışıyız. Bomban yok mu?
Sis var üç tane.
Böyle gidelim. Biraz vurdum da korktum lan buna. Alp bas. Alp sayıları var ha. Yerden bas istersen. Allah bomba yedim lan. Git basıyorum.
Burada.
Alp. Ölmeyi unuttum. Lan. Hainler ya. Abi alanı köşeden soldan gittik. Yine alan karşıda ya. Yok. Alanı hiçbir türlü bize vermedi. Lan bari iki kişi o evlere verse var ya, rahat alıyoruz ha. Yok, alana girmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Sağ olsun. <laughs> Tuna'ya bak, geliyorum Yunus kardeş demiş. Hain insan. Bugün de iki kişiyiz. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Hemen geliyor abi.
Okey. Ha.
Evde.
Evet evet yakın geldi bir saniye.
Duydum.
Görmüş bizi.
Tabii taramaya hazır ol.
Tepeden vurursunuz. Evin dışında.
Yaklaşın abi. Kaldırma oynadı şurada. İçeride hemen. Gir gir direkt gir. Oradan girersen göremem Veli. Öbür taraftan gir. Geliyor sana sana dönüyor. Ha sana dönmesin.
Beni baydı içeride burada. Burada burada burada.
Mutu alın, biz alanın güzel yerini alıyoruz.
Tekne geliyor, tekne geliyor. Kaptan patlat şunu.
Vur vur acıma vur.
Geliyor.
Patlayacak.
Nerede?
Önüme geliyor, eve gelecek.
Kaptan geldi geldi geldi. Yakın geldi. Kaptan yakın geldi.
Biliyorum yakın geldiğini.
Eğime geldi. Kaptan eğime geldi.
Bomba kullan. Ağaçta dur, bomba kullan. Gösterme kendini, sadece bombanı kullan. Aa çıkıyor. Çıkıyorum.
Bitirdi.
Sen sürünmeye devam et.
Smoke attım.
Dur ben alayım ben.
Dur. Bombalasanız önü.
Nerede tam ya? Alan
Dur
Ya
dışına bırakın gelsinler.
soldaydı.
önümüzde önümüzde önümüzde.
Buradan bu, buradan geliyor Melih.
Aç arkası.
Öldü ki.
Bomba bıraktı tam.
Önüme geldi.
Canı bir. Nak bu.
Bir tane daha var burada bir yerde ağaçta, ağacın arkasında. İki, ikiydi bunlar.
Burada burada.
Helal.
Helal, elinize sağlık.
Elinize sağlık. Güzeldi. Kaptan abi sırf Discord'una gelmek için tablete Facebook indireceğim. Hadi bakalım yap onu. Arkadaşlar birer beğeni birer paylaşım alabilir miyiz sizlerden? Lütfen. Teşekkür ediyoruz. Abi kim kurtardı senin hayatını? Hiç teşekkür de etmiyor. Çiko abi teşekkür et bana.
Kaptan teşekkür ederim.
<laughs>
Allah hayatımı kurtardın orada.
Ya.